Merhabalar, videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Market alışverişiyle tekrar karşınızdayım. Az önce geldim marketten, inanılmaz derecede yağmur yağıyor. Hemen aldım geldim. Birkaç yılbaşı alışverişi yaptım. İşte çerez, cips falan vesaire. Öyle yılbaşında televizyon karşısında öyle boş boş oturmayalım, bir şeyler yiyelim diye birkaç bir şey aldım arkadaşlar. Hemen size onları göstermek istiyorum. Şöyle tabii ki de yılbaşının olmazsa olmazı tombala aldım. Bir tane aslında bizde vardı ama parçaları kayboldu hep. Ben de bir tane şöyle aldım. Bu 5 liraydı. Sonrasında böyle kek yapıp üstüne böyle süs yapmak falan istiyorum. Birkaç tane süs şeyleri aldım böyle. Bir tane böyle pasta ganaj şeyi işte. Nasıl deniyor bilmiyorum. Bunun fiyatı 7 liraydı. Bir tane de şöyle kurabiye yapacağım. O yüzden kalıp aldım. Bu da 5 liraydı. Sonrasında bardak aldım. Çay bardağım kalmamıştı arkadaşlar. Bir tane şöyle çay bardağı aldım. Bunun fiyatı da 13 liraydı. Şöyle önüme çekeyim daha iyi. Sonrasında şöyle süt aldım. Yarım yağlı mı bu? Evet, yarım yağlı. 2 tane almışım. 2 tane süt. Sonrasında Cipso markasına ait üçlü cipslerden aldım şöyle. Sonrasında Doritos. Mısır aldım tabii ki de yılbaşı akşamı patlatmak için. Bir de o ben önceki videomda mısır şeyi almıştım. Böyle küçük kovalar kartondan, onları koyacağım. Şöyle mısır aldık. Bu arada bunların fiyatını söylemedim. Bunlar 7 lira arkadaşlar. Bu 5,5 lira. Bu da 5 lira. Bu da 5 lira. Sonrasında çay aldım. Bu da 13,90. Kareden çay güzel oluyor. Sonrasında Antep fıstığı aldım. Çekirdek aldım. Bir tane böyle takoda çekirdek aldım. Bir tane de sade almıştım. Onu ne yaptım? Herhalde pakette. Bir tane tuzlu fıstık. Fiyatlarını gene söylemedim. Özür diliyorum. Çekirdek 7,5. Antep fıstığı 17 lira. Çay 13 lira zaten söylemiştim. Bu da 7,5 lira. Batuhan bunu istedi. Bunu seviyor. Ben hiç <laughs> sevmiyorum bunu. Acayip kokuyor. Neyse. Bu da 5,5 liraydı. Sonrasında kek yapmayı düşündüm. Kek yaparsam işte o üstüne krema yapıp şunlardan aldım. Çocuklara böyle bir eğlence, bir süs olsun diye şöyle bunlardan pasta süsleri aldım. Şeker çubukları ve yıldız şöyle. Bunlar da tanesi 2,5 liraydı.
Sonrasında fındık aldım. Fındık içi. Bu da 15 liraydı. Şimdi diğer poşete geçelim. Sonrasında bir tane daha öbür cipslerden aldım şöyle. Bu da üçlü. Bu da aynı 5 lira. Sonrasında deterjanım kalmamıştı. Deterjan aldım. Sıvı bulaşık sabunu. Sonrasında çiçeğim. Şöyle. Bu da 15 liraydı. Sıvı deterjanla 7 liraydı arkadaşlar. Ona bile zam gelmiş. Sonrasında bir tane daha çekirdek aldım şöyle. Sonrasında bir tane daha çekirdek aldım. Bu da 7 liraydı. Sonrasında şöyle kolalardan aldım arkadaşlar. 10 TL'lik alışverişe. Bunlar da 11 liraya falan geliyordu. 3 tane bundan aldık. Hatta 4 tane aldık ama bir tanesini bitirdik, bir paketini. Şöyle 3 tane. Bunlar tanesi 11 liraya geliyordu. 10 TL'lik alışverişe. Bir tane gazoz istedi Batuhan. Mete de Fanta sevdiği için Fanta aldım. Şöyle arkadaşlar. Son olarak da bir tane şöyle yer silme şeyi aldım. Bezi. Ve biraz da patates aldım arkadaşlar. Evet, alışverişimiz bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Allah'a emanet. Hoşçakalın.